Kim Bakara suresinden on ayet okursa lem yakrabu şeytan hatta yumsiye. Sabah okursa gündüzün evveli imsakla başlar, akşama girinceye kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz. Şeytan yaklaşamıyor, yaklaşamıyor. Şimdi şeytan yaklaşamıyor ne demek? Kötü cinler yaklaşamıyor. Yaklaşamamak ne demek? Vesvese veremiyor. Huzurunu kaçıramıyor. Bunalıma sokamıyor. Feyzini kaçıramıyor. Günah işletemiyor. Bak çok önemli bir olay. Şeytan yaklaşamıyor kadar önemli bir mesele var mı? Kan damarlarımızın iliğimizde geziyor. Hadis-i şerif. İnne şeytan yecri min ibn Adem. Kan damarında gezen şeytan yaklaşamıyor. Hani çok e, heves ediyoruz Hazreti Ömer meselesine, değil mi? Sen bir yola girsen ya Ömer, mutlaka şeytan başka yola gider. E, Hazreti Ömer'deki bu keramet, Hazreti Ömer bunu okumasa da o kerameti var. Ama biz de bunu okuduk mu, bize de ne yapamıyor? Bize de yaklaşamıyor. Ne kadar önemli bir müjde. Ve karahine yumsi lem yekrabu hatta yusbah. Akşam okursa sabaha kadar. Şimdi ben daha okuyamadım işte, geldik burada namaz, yolda da başka şeyler, işler, telefonlar, okumalarımız bir şeyler yapıyoruz ama daha okuyamadım. Okumaya çalışıyorum bu on ayeti. Bunda zaten Âmene Resulü de nerede? Bunun içinde. Peki yatsıdan sonraki Âmene Resulü yerine de geçer mi? Geçer. Yatsıdan sonraki Âmene Resulü yerine de geçer. Eğer yatsıdan sonra okursan, anladın mı? Ama sabah okursan akşama kadar. Akşam okursan sabaha kadar. Garanti. Ve lâ yerâ şey'en. Bu adam hiçbir şey görmez. Yekrahuhu, istemediği, kerih gördüğü. Nerede? Fi ehli, hanımında, çocuğunda, canını bırak, canı zaten haydi haydi. Hanımında ve çocuklarında ve mali, malında, evinde, barkında, arabasında, tarlasında, işinde, gücünde, canının istemediği hiçbir şey görmeyecek. Hadis-i şerifin kaynağı İmam Beyhakî Şuab-ül İman'da var, Suyuti Durr Mensur almış. Darimi'nin tahrici. Darimi biliyorsunuz çok önemli bir kaynak. Niye? İlk dokuz kitaba giriyor. Kütüb-ü Sitte'de yok ama Kütüb-ü Tis'a dokuz kaynak deyince Darimi onlardan dokuzdan biridir. Bir İmam Malik Muvattası ile beraber. Bir de yani Ahmet Hanbel. Şimdi on ayet Bakara Suresi hangi ayet olduğunu beyan. Şimdi bu hadiste e, on ayet diyor. Peki bu on ayet hangi on ayet? Başından başlayayım sıradan on ayet değil. Hangi on ayet? Onu İbn Mesud beyan diyor. Men karâ min evveli suretil Bakara. Bakara suresinin başından dört ayet. Eûzü besmele. Elif, lam, mim başlıyorsun. El müflihûne kadar. Ve atel kürsi. Atel kürsiye geçiyorsun.
Ve ayeteyn ba'de ayetel kürsi. Ayetel kürsi'den sonra iki ayet. La ikraha fi'd-din la Allahu veliyüllezine amenu. Tamam. Ve selâse min âhiri suretil Bakara. Üç de sondan. Yani Âmene Resul'ün bir üstünden Lillahi mâ fis semâvat'tan başlıyorsun. İki de Âmene Resulü. Üç sonda. Dört başta. Ne etti? Yedi. Bir de Ayetel Kürsi sekiz. İki de peşine. Peşindeki ayet on. Bunu yaptığı zaman lem yakrabbu, dikkat. Ona da yaklaşamaz. Ve la ehlehu, eşine de yaklaşamaz, çocuklarına da yaklaşamaz. E şimdi kendini kurtardın şeytandan, hanımı kurtaramadın. Hanım şeytan hanıma musallat olunca, hanım da sana musallat olunca, cin şeytanından kurtardın, insan şeytanı başına musallat olursa ne yapar seni? Günah sokar. Hanımına da şeytan yaklaşmaması lazım. Ama sen okumuyorsan, bazı erkekler namaz kılmıyor, abdest almıyor, okumuyor. Hanımı okusun. Kadın okursa o zaman kocasına şeytan yaklaşamayınca ne yapamaz? İnsan şeytanı kadına musallat olmaz. Biz kadına şeytan demiyoruz haşa. Kadın da erkek de birbirinin başına musallat olan bir imtihandır. Kiminde o, kiminde o zarar veriyor, öyle mi? Ama kim okursa bunu, kadın erkek şartı yok. Ailesine, eşine ne yapamıyor? Şeytan yaklaşamıyor. Bu ne demektir? Birçok hanım kardeşimiz düzgün bu yolda, kocaları bu yolda değil. Okurlarsa onlar da şeytandan, kocalarını da şeytandan uzak ederler. Ve lâ lehu, ailesine de yaklaşamaz. Yevmeyzin o gün. Şeytanün, hiçbir şeytan. Ve lâ şey'ün yekrahu. İstemediği hiçbir şey etrafında dolaşamaz diyor. Bu kadar çekindiğimiz, istemediğimiz, bize, hanımıza, çocuğumuza, malımıza bize gelmesin diye çekindiğimiz şeyler var. Aha! İstemediği hiçbir şey. Ve lâ yukra'ne alâ mecnûn illâ fâk. Evet, ne buyuruyor? Hangi delinin aklını yitirmiş, tımarhaneliğin üzerine okunup üflense illa efaka. Mutlaka akıllanır, delilikten ayılır diyor. Bu hadis-i şerifin kaynakları. Sayfa otuz dokuz, kırk, bu kırkta İmam Darimi, Kütüb-i Tis'adan en sahih dokuz kitaptan. Darimi'de var, Taberani'de var, Heysemi'de var, Suyuti'de var. Anladın? Bu on ayet-i kerime. Efendim, dikkat şimdi bir daha. İmam Şafii radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki, her kim Bakara suresinden on ayeti bir gece içinde okursa, özellikle gece, bu özel, okursa sadece gece okur. Lem yedhul delget şeytan tilkelle hatta asbah. Sabaha kadar okunduğu eve de şeytan giremez. Odaya değil, senin içine değil, kan damarına değil, okunduğu eve de şeytan giremez. Allah Allah. Şeytan girmediği ev ne olur? Huzur abidesi olur. Feyiz yağar evde. Öbür türlü şeytanın girdiği evde o ona dalar, bu buna dalar, çoluk çocuk birbirine girer. Herkes birbirine uğraşıyor. Neden? E şeytan cirit atıyor evde.
Onun için Şabi radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. Bunun da kaynağı Darimi. Bu kaynakta eve de şeytan giremez. Bu kaynak da Darimi'de, Taberani'de, Esemi'de zikrediyor. Ayet-i kerimenin okunuşu sayfa kırk bir. Ezkar ikinci cilt, sayfa kırk bir, kırk ikiye de geçiyor. on ayet bir arada okumak isteyenler için Allah-u Teala hepimize her gün gece okumayı nasip eylesin. En azından her gece okumaya muvaffak eylesin.